Millet büyük fedakarlıklar gösterdi. Çorabını verdi, kiremitini verdi, ambarındaki buğdayını verdi.
Kurtuluş Savaşı gücünü doğrudan doğruya milletten alıyordu. Ancak işgal güçleriyle vatanını savunan halkın elindeki imkanlar denk değildi. Anadolu insanı çetin şartlara meydan okudu. Şehitler verildi, çocuklar yetim kaldı. Yokluk bağımsızlık yolundan döndürmedi. Mondros Mütarekesi'nin ardından Anadolu coğrafyası yabancı devletler tarafından paylaşılmak istendi. Amaç Türk milletini küçük bir toprak parçasına hapsetmekti. Ordu terhis edildi, savaş araçlarına el konuldu. Bu şartlarda bir kurtuluş mücadelesi vermek büyük bir cesaret gerektiriyordu.
Kurmay heyet yine bizzat milletin kendisine müracaat etti. Çünkü bütün insan kaynağını kaybetmiş, lojistiğini kaybetmiş, cephanesi olmayan, silahı olmayan bir mücadele içerisindesiniz ve bunun kazanılması gerekiyor.
Milletin kaderi için tek bir mermi, tek bir silah dahi hayati öneme sahipti. Yeni kurulacak devletin kazandığı ilk muharebelerde Yunan ordusuyla arada silah ve mühimmat farkı vardı. Kurtuluş Savaşı'nı başarıya götüren diğer çarpışmalarda da imkansızlıklar Türk milletinin en büyük sınavıydı.
Sakarya Savaşı'nın da Başkomutanlık Meydan Muharebesi'nde biz Yunanlara karşı kazandık. Yunanların 90 bin piyade tüfeği varken bizim 40 bin civarında piyade tüfeğimiz vardır. Ya da işte makinalı tüfek sayısı onların 700'dür, bizim 240'tır. Aynı şekilde 20 uçakları vardır, bizim 2 tane uçağımız vardır.
İşgal güçlerinin tehdidi altında mücadelenin yayılması da engellenebilirdi.
Şüphesiz dönem şartları itibariyle çok engeller vardı. İletişim mesela bu engellerden birisiydi. İstanbul'un başkenti olduğunu düşünürsek iletişimin başkenti de İstanbul'du. Ve iletişimin başında da işgal altına girdikten sonra yabancılar vardı.
Azim ve fedakarlık imkansızı mümkün hale getirdi. Kurtuluş Savaşı tüm bu engelleri bir bir aşarak Cumhuriyete ulaştı. Türk milletinin vazgeçmediği bağımsızlığı 100. yaşına geldi.